Günaydınlar. Sabahımız hayırlı olsun. Sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Günümüz hayra çıksın inşallah. Pazartesi günümüz, hafta başımız hayırlı olsun. Sağlıklı, huzurlu bir hafta geçirelim inşallah. Dün köydeydik. Biraz yorulduk. Ne yaptık? Köyden elma getirdik. Bunlar altına düşenler arkadaşlar. Böyle asıl kendi elmalarımız kasalarla onları kasaladık. Bunlar da dibine düşenler, yaralılar. Hani kışa bizi idare edemeyecekler. Bunları önden getirdik. Önden yiyelim diye. Onlar da inşallah kışa kalsın. Şimdi ne yapalım? Böyle içinden güzellerini böyle yine sepetlerim var. Bir sepet de biber doldurdum balkonda. Son biber de artık. Onun da böyle altına biraz peçete serdim. Bıraktım. Üzerlerini örteceğim. Birazını dolaba doldurdum. Birazını balkona bırakacağım. Artık ne kadar idare ederse bizleri. Bakalım şimdi ne yapacağız? Bu elmalarımızın birazını böyle saklayacağım. Fazlaca yaralılar var. Bunları da ne yapalım? Bir güzel soyalım, temizleyelim, rendeleyelim. Elmalı pasta için buzluğumuza yine atalım. Hazır kalsın pişmiş bir şekilde. Hem de bugün biraz bir elmalı kurabiye yapalım inşallah. Öyle niyetlendim. Kurabiye yapacağım. Şu güzellerini seçelim. Çocukların beslenmesine günlük bırakıyorum. Severek yiyorlar. Elma gidiyor bizde. Çocuklarım bir güzel yesinler Allah'ımın izniyle. Bunları şimdi böyle bırakalım. İçinden yine seçeriz. Bu çuval full doluydu. Kardeşimle ikiye böldük. Evet. Çuvalları yarın babamla yine gönderelim köye. Pazara gelecek yine babam inşallah. Bunları da bu şekilde artık ne kadar ki dayanırlarsa çabuk tüketmemiz lazım. Dediğim gibi bu fazla, bak bunlar mesela hep arılar delmiş bunları. Bunları da hep arılar delmiş. Hep içindeydi zaten, doluydu böyle öbek öbek arı doluydu içleri. Bunları işte önden önden yiyip tüketelim inşallah. Şimdilik benden bu kadar olsun. Ortalığı biraz toparlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra elmalarımızı temizleyip bir güzel rendeleyip pişirelim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Birazdan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Tekrardan merhabalar.
Evimizi toparladık. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımı yıkadım. Makine doluydu, daha boşaltmadım. Ne yapalım? Elmalarımızı yıkadım, hazırladım elmalarımı. Elmalarımızı soyalım. Şöyle biraz önümü açayım. Bunlar en yaralı olanlardı. O yüzden boşa gitmesin, değerlendirelim istedik. Ne istiyorsun? Ver. Su verelim. Tamam. Verelim kızım. Şöyle iyice iteleyelim. Poşetimi önüme alayım ki kabuklar buraya gelsin. Elmalarımızı bir güzel soyalım hemen. Yaralı yerlerini bıçakla alalım. Evet kızım. Benim kızım. Akıllı kızım.
Yapacağım anne.
Çıkma, düşersin.
Yapacağım anne.
Orada nasıl yapacaksın masanın üstünde Zeynoş?
Yapacağım.
Ha, git içeriden bir tane kendine yastık getir. Onun üzerinde bebeğini yaptır anneciğim.
Tamam.
Hadi gülüm.
Tamam.
Tamam mı canım?
Anne.
Soyalım bakalım. Elmalarımın hepsini soydum. Yine içinden birkaç tane şöyle az ezilmiş olanlardan yine ayırdım. El önünde çocukların eline veririm burada. Yine kitap mı aldın? Tamam Emre. Elmalarımızın hepsini bir güzel rendeleyelim. Çok az tatları zaten tatlı, çok ekşi değil elmalarımın. Şeker bırakmasam da olur. Çok azıcık. Çok azıcık şeker bırakacağım. Biraz da su pişireceğim. Soğutup poşetleyip inşallah dolaptaki yerlerini alacaklar. Hemen hazır. Çıkaralım. Çok çabuk zaten donu çözülüyor. Buzu eriyor hemen.
Elmalarımı rendeledim. 2-3 tanem kaldı sadece.
Anne.
Canım.
Ne?
Dur ben şimdi kızımı sallayacağım. Artık köy işlerimiz de tamamıyla bitti zaten. Annemler de birkaç güne kadar toparlanıp gelirler. Bugün tarla sürülecekti. Dün yetiştiremedi babam tarlayı sürmeye. Dün bayağı topladık yine bir şeyler. Tarla bereketi, bahçe bereketi. Ne kadar da olsa bitti diyoruz. Yine içinde domatesler falan bayağı çoktu. Ben kendiminkini, benim iki sıra zaten. Benim çabuk bitti de. Annemlerin yine domateslerin içinde falan ufak tefek yine de vardı. Artık bugün şimdiye babam sürmüştür diye düşünüyorum. Bugün görüşmedim annemlerle. Ama sürmüşlerdir artık. Sezonu kapattık dün. Maydanoz var, soğan var. Orada gösterdim size, videoda paylaşacağım. Onlar daha duruyorlar. Yeşil soğan ekti annem. Böyle güz ağzı yemek için. Ispanağımız var, marulumuz var, tereotumuz var, rokamız var. Havalar epey soğuyana kadar bizi onlar da idare ederler. Bir tane kaldı. Ne oldu? Tamam. Bu tamam. Tavamı ocağımın üzerine aldım. Elmalarımın üzerine 3 yemek kaşığı kadar şeker bıraktım. Bir su bardağına yakında suyumu bırakıyorum. Hatta bir yarım daha atacağım. 1,5 olsun. Şimdi elma da sulanacak. Efendim? Kim içti? Bilmem kim içti kızım.
Ben içtim.
Sen mi içtin? Vay yaramaz, içmiş. Birazdan azalacak zaten. Bu kadar kalmayacak.
Kim dedi?
Şöyle pişsin. Bakalım. Elmalarım pişti. Ocağımı kapattım. Dediğim gibi azalacaktı zaten. Bu bana 3-4 seferlik kurabiyelerime, pastalarıma kullanacağım kadar elmam çıktı çok şükür. Tam kıvamında, ayarında kapattım altını. Bu da böyle hazır oldu bizim için. Şöyle hemencecik poşetleyelim, götürelim. Bu da yine dolaptaki yerini almış olsun. Bugünlük bu kadar olsun bizden. Başka bir videomda, daha güzel bir videomda, daha güzel videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Birer beğeni yaparsanız, abone olarak sayfama destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı haftalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.